Arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bir önceki derste aslında ne yaptık? Bir adresin adresini tutan adresin de aslında ne olduğunu öğrenmiş olduk. Tabi bu döngüyü çok uzatmayacağım burada. Yani kulağa tabi ilginç geliyor. Ama gerçekten de aslında C++ dili aslında bunu bu şekilde gerçekleştiriyor. Bu şekilde tanımlıyor arkadaşlar. Şimdi bakın, gidelim bir operatör önceliklerine bakalım. Onu nasıl yapacağız? Şöyle bir x8 yapıyorum buraya. X8 diyorum. Yine include'umu koyuyorum. Iostream'i, bunu sadece alışmak için buraya stdio'yu da koyabilirdim arkadaşlar ama class yapılarında hani bunları zaten kullanacağımız için en azından aşinalık olsun diye hep bu fonksiyonun içerisinde cout'u kullanarak aslında bu işlemleri gerçekleştirmeye çalışıyorum şimdilik. Şimdi return 0'ı koyduk. Şimdi integer a türünden gidelim, bir dizi tanımlayalım. 3 olsun. Hatta bunu da yine ne yapalım? Yine define yapalım ya da const int yazabiliriz buraya. Derleyici ne yapıyordu? Define'e yazdığınız şeylerin hepsini aslında burada değiştiriyordu aslında arkadaşlar. Ne için? Sizin için arkadaşlar. Şu şekilde size diyelim. Ve bunu da gidelim 1, 2, 3 ile aslında update edelim. Bunlar neyi göstersin? Birinci eleman, ikinci eleman, üçüncü elemanı göstersin. Bu arada arkadaşlar, size şöyle bir şey de göstereyim. Int şurada b array diye bir şey tanımlayayım buraya. Şu şekilde. 1, 2, 3 olsun bu da. Eğer define'in içerisine gidip şöyle bir şey yazarsanız şu şekilde bakın, br'yi yazarsanız ve çalıştırırsanız bunu herhangi bir sentaks hatası almıyorsunuz. Tabi bunu ön işlemci komutlarını anlatırken anlatacağım ama siz buraya aslında makro dediğimiz şeyler var. Bunları da aslında yazmaya çalışacağız ama bu define içerisine ne yazarsanız aslında derleyici onu gidiyor. Şu keywordlerle aslında bizim için değiştiriyor arkadaşlar. O yüzden bakın, biz burada barray yazdık ya, BR yazdık ya, B size'ı aslında buraya koyabiliyor. Aklıma gelmişken söyleyeyim dedim yani hani. Böyle bir yapı da var aslında arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bakın. Biz ne yapalım? Gidelim şu değişkenlerin hepsini bir yazdıralım. Int i olsun burada, eşittir 0 olsun. I artı artı i size'dan küçükken olsun ve i artı artı olsun arkadaşlar. Ve bunun içerisine cout diyelim. Yine her zaman gibi a şöyle ifadeyi yazalım. Şu şekilde ve a i değerini buraya koyalım. End ile. Güzel.
1, 2, 3 değerini biz burada ne yapmış oluyoruz? Vermiş oluyoruz. Şimdi gidelim bir int yıldız aptr tanımlayalım arkadaşlar buraya. Onu da hatta a ile başlatalım. Şimdi bakın arkadaşlar. Siz burada öncelikle bir şöyle bir cout yazalım. Ve bu cout'un içerisindeki değerlere bir bakalım. Şöyle bir ifade yazsam ben. Aptr artı artı ve yıldız desem. Aslında buradaki ifade ne yapıyor arkadaşlar? Şimdi bakın. Ben şöyle bir parantez içerisine gidip yıldız aptr'yi yazarsam buraya. Ya da bunu hadi gidelim. Şöyle yapalım. Örneği daha açık hale getirmek için. Şöyle bir yıldız aptr artı artı ifadesini yazalım. Şimdi ben derleyici ekranında şu anda ne görürüm arkadaşlar? Bir onu tartışacağız sizinle. Şimdi bakın, operatör önceliği denen bir kavram var. Bu kavram ne? Bakın burada bir asterisk operatörü var, bir de artı artı operatörü var, değil mi? Şimdi bakın ben bunun bir parantez içine alıyorum öncelikle. Şimdi bakın APTR'yi ben burada aslında ne yapıyorum parantezin içerisinde? APTR'yi bir arttırıyorum arkadaşlar ve buraya bir yıldız koyuyorum bakın. Yıldız içerik operatörüydü. İçerideki operatörü ben arttırdığımda adres olduğu için adresi arttıracak ve yıldızı bana burada gösterecek aslında arkadaşlar. Şimdi A ilk değeri gösteriyor. APTR de onu gösteriyor. Şimdi ben bunu bir çalıştırıyorum bakın. Bakın ben bunu çalıştırdığımda APTR'nin değerini, içerik değerini 1 olarak bana burada gösterdi. Ama dikkat edin bakın. APTR'yi ben burada A'nın adresi atadım. A'nın ilk adresi 1'i gösteriyor ama içeride artı artı yapıp ben buraya parantez koymama rağmen ne yapıyor? Yıldız ifadesini ben buraya aldığımda ulan yine ilk değeri gösteriyor. O yüzden bakın aşağıya geliyorum. Cout diyorum. Yıldız APTR yazıyorum bu sefer ve endl koyuyorum. Ve tekrardan çalıştırıyorum. Bu sefer bakın arkadaşlar APTR 2 olarak gösterdi. Şimdi bakın bu bize ne anlatıyor aslında. Bakın parantez içerisinde bile olsa bile aslında burada bu değişken. Artı artıyı sağa yazdığımızda biz hep ne yapıyor? Sonraki line'da aslında, sonraki işlemde aslında bunun değerini gerçekleştiriyor. Yani siz burada APTR'nin değerini artı artı yazdığınızda önce şu dışarıdaki her şeyi bitiriyor. Ondan sonra bunun değerini arttırıyor arkadaşlar. Şimdi dikkat edin bakın. Artı artıyı sağ tarafa yazmak yerine bu sefer sol tarafa yazıyorum. Ve bunu tekrardan çalıştırıyorum. Bu sefer arkadaşlar sol tarafa yazdığımda artı artıyı bu sefer değerini arttırdı. Önceliği buna verdi. Sonra içeriğini aldı. Ve aşağıya geçtiğimde ne yaptı? APTR'yi de yine 2 olarak bana gösterdi. Peki şöyle bir şey yapalım. Artı artıyı böyle yazalım. Yıldız APTR'm var, artı artı var, bir de yıldız APTR var burada. Yani ben herhangi bir parantez yapmıyorum burada. Parantez neyi gösteriyordu aslında bana? Parantezin içindeki ifade önce yapılır, ondan sonra aslında diğer ifadeler yapılırdı. Ama şimdi burada sol tarafta asterisk operatörü var, sağ tarafta artı artı var. Yani ben burada acaba adresin Değerini arttırıp onun mu içeriğine erişeceğim yoksa direkt içeriğine erişip değerimi arttıracağım? Bir ona bakalım. Hatta onu da anlamak için şuraya 5 ve 7 yazalım. Çünkü 1 arttırırsa falan Allah korusun şey olur. Değeri tam anlayamayız. Şöyle çalıştıralım. Şimdi bakın. APTR artı artıyı ben parantezsiz buraya yazdığımda bakın yine bana bir değerini gösterdi. Yani aslında yine bunu yaptı. Yaptığında ne oldu? Ben daha dedi bir işlemi bitirdim dedi ama sen bir işlemi daha yap. Ondan sonra ben arttıracağım dedi. Yıldız ifadesini buraya gitti koydu ve bunu gösterdi arkadaşlar. Şimdi bakın. Bu artı artıyı sol tarafa koyarsam bana ne gösterecek? 5'e 5 değerini gösterecek arkadaşlar. Niye biliyor musunuz? Önce gitti adresi arttırdı bakın burada. Ondan sonra gitti içeriğini aldı. Şimdi bakın o zaman ben şöyle bir şey yapsam aslında burada. Bizim değişken değerimizi anlayabilmek adına ya da bu değeri gerçekten çıkarabilmek adına aslında. Ben şimdi buraya yıldız yıldız veriyorum ya. Bu yıldız yıldız verdiğim ifadenin içerisinde sadece APTR bıraktım. Ama bu sefer gittim bir parantez içerisinde yıldızı buraya koydum. <clears throat> Artı artıyı buraya koydum. <clears throat> Şimdi bakın ben bu işlemi yaptığımda arkadaşlar 1'e 2 değerini ben burada gördüm. Şimdi bu bize ne anlatıyor bakın. Bakın bir parantez varsa burada artı artıyı normalde ilk yapıyordu değil mi? Parantez olduğu için ama gidiyor önce bunun içeriğine ulaşıyor. İçeriğinde ne var arkadaşlar bunun? Bir değeri var bakın ilk adresi gösterdiği için. Artı artıyı burada çalıştırdığında 1'e değerini ne yapıyor aslında? 2 yapıyor. Ama bu döngünün içerisinde şu an gösteriyor mu? Göstermiyor arkadaşlar. Neden? Çünkü o bir alt satıra geçmesi lazım onun. Yıldız APTR'yi aldığında sefer 2 değerini gösteriyor. Yani ben ilk değeri ne yaptım? İçeriğini aldım. İçeriğini aldıktan sonra artı artı yazdım. Ve artı artı aşağı geçtiğinde ne oldu? 2 oldu. Peki bakın. Artı artıyı burada parantezin soluna yazarsam. İlk ne yapacak biliyor musunuz derleyici? Gidecek yine yıldız APTR'yi alacak. Sol tarafta ama artı artı olduğu için bunun değerini yazdırmadan onun değerini arttırmaya çalışacak. Clear diyorum ve tekrardan çalıştırıyorum. Bu sefer ne gördüm? Bu sefer önce bütün değerlerin içeriğine ulaştı. İçeriğine ulaştıktan sonra artı artı yaptı. Artı artı yaptıktan sonra aslında arkadaşlar ne yaptı benim için? Gitti. APTR'yi de alttaki değeri de artı artı olarak gösterdi. Peki ben buraya adres operatörünü koyarsam ve gidip şunun içeriğini alırsam burada ne olur arkadaşlar? Bir ona bakalım. Şimdi bakın burada zaten expression must be a modifiable L value olduğunu söylüyor. Yani aslında burada ne diyor bize biliyor musunuz bu?
Ya da dur, önce şunu yapayım da şöyle bir artı artı gösterelim. Yine şey olmasın. Heh. Şimdi bakın, biz burada bu ifadeyi aldığımızda yıldız aptr artı artı dediğimizde bakın adres operatörünü ben buraya verdiğimde bu adres operatörü aslında burada benim için ne yapıyor? Senin değerin gerçekten modifiable mı diye veriyor. Normalde yıldız aptr bunun içeriği oluyor. İçeriğinin değerinde aslında bir değeri var, değil mi? O yüzden bakın ben buradaki bu parantezi de kaldırıyorum. Parantezi kaldırsam bile arkadaşlar bu yıldız ve adres operatörüne ben buraya baktığımda dikkat edin bakın. Tabi bunu da şimdi sileyim de şurada hata olmasın. Heh. Şimdi bakın ben burada bunu yaptığımda gerçekten adres yıldız aptr dediğimde bakın dikkat edin bana neyi göstermesi gerekiyor? İlk değerin adresini göstermesi gerekiyor. Şimdi tekrardan çalıştırıyorum. Bakın bunlar kafa karıştırıcı olabilir ama emin olun bunları öğrenmeniz gerekiyor. Bakın bu değerde ben neyi gördüm? Yıldız aptr normalde içeriğini alıyordu. Neyin içeriğini? A'nın içeriğini alıyordu. A'nın içeriğini alıyor ama buraya bakın ben bir adres operatörü koydum bakın. Adresi koyduğum için ben burada aslında ne yapıyor? APTR değeri aslında burada adres değerinde olduğu için gidiyor. APTR'nin değeri neyse, adres değeri neyse bana aslında onu veriyor. Ama ben bunun yanına artı artı yazarsam arkadaşlar burada ve dikkat edin ve çalıştırırsam bu sefer bakın yine aynı adresi gösteriyor ama APTR bir sonraki döngüye gittiğinde aslında ne yapıyor? Sonraki değeri gösteriyor. Peki arkadaşlar, ben buraya gelip APTR'nin yanına artı koyarsam bakın arkadaşlar burada ne olacak? Önce adresi arttırması lazım. Sonra onun içeriğine ulaşması lazım. İçeriğine ulaştıktan sonra tekrardan adresini göstermesi gerekiyor. O yüzden APTR'nin değil aslında 5 değerinin burada adres değerini bana bunun göstermesi gerekiyor arkadaşlar. Yani bakın FB 0'dı, FB 4'ü gösteriyor şu anda. Yani aslında 5'in adresi neyse onu gösteriyor. Peki ben buna yıldız alırsam arkadaşlar burada. Yani adres yıldız artı artı APTR yazdım ya ben buraya. Bunu yazdıktan sonra mesela bunun yıldızını alırsam. Clear diyorum. Ve tekrardan çalıştırıyorum. Bu sefer neyi gösterecek arkadaşlar bana? 5'e 5 değerini gösterecek. Şimdi bakın ben buraya artı artı yaptım ya. Şu APTR değerinin içerisine gideyim. Bir eksi 1 yapayım. Parantez koyup. Ben bunu yapabilir miyim? Bunun içerisinde şöyle bakın çalıştırıyorum. Bakın burada ben bunu yapamıyorum arkadaşlar. APTR'nin içerisinde eksi 1 değerini aslında şu anda veremiyorum. Ama şöyle bir şey yapsam bakın burada. Şu şekilde. Bakın adresten eksi 1 çıkarmaya çalışıyorum ama adresten eksi 1 çıkarmaya çalıştığımda bu adres operatörü burada olduğu için aslında benim için çalışmıyor. Peki şöyle bir şey yapsam.
Burada gidip adrese adresi atamaya çalışsam R value required as increment operand diyor ya burada. Bakın bu döngüyü yine ben çalıştıramıyorum arkadaşlar. O yüzden bakın ben yine eski haline getiriyorum bu kodu. Şu şekilde artı artı APTR eksiye getirdiğimde gerçekten ben bir operatörün hem içeriğini alıp hem adresini yine alabiliyorum bakın burada. Yine eğer adresi alırsam bakın ben burada. Bu sefer döngü bana neyi verecek burada? 5 değerini veriyordu ya az önce. Bu sefer o 5 değerinin yine adresini vermesini ben bekleyeceğim arkadaşlar. Yine 5 değerini bana ne yaptı burada? Adres değerini verdi arkadaşlar. Peki ben şöyle bir atama yapsam burada. Int yıldız bptr olsa mesela bu ve şöyle bir atama yapsam. Bu atama bana neyi gösterir arkadaşlar? BPTR'ye aslında 5 değerini burada gösterir. Ben bunu o zaman şöyle yapsam arkadaşlar. BPTR artı 1 desem ve gidip bunun içeriğini alsam. Bakın burada. O zaman bakın BPTR ikinci adresi gösteriyordu. O zaman bu son değeri aslında bana burada vermesi gerekiyor değil mi? APTR neyi gösteriyor? İlk adresi veriyor. O yüzden ben burada ne görmeliyim? 1'e 7 aslında pardon. BPTR'nin içerisinde APTR'yi ben burada arttırdığım için değer olarak ilk değerde 7'yi, ikinci değerde APTR'de 5'i görmem gerekiyor arkadaşlar. Yani <clears throat> aslında siz burada bakın bir adres operatörünü nitelemeye çalıştığınızda, siz bu değerleri vermeye çalıştığınızda aslında ne yapıyorsunuz? Bir öncelik sırası var arkadaşlar. Bu öncelik sırasını siz bozamazsınız arkadaşlar. Ve ben istediğim kadar bakın bu operatörlerden koyabilirim. Bakın buraya ben bir yıldız daha koyarsam ne yapar biliyor musunuz? Burada sentaks hatası verir. Neden? Çünkü diyor ki burada bak senin int yıldız türünden bir değişkenin evet burada vardı diyor. Ama sen bunun içeriğini alırsan integer bir değere karşılık geliyor diyor. O yüzden bakın burada int b diye bir değişken tanımlayıp gerçekten ben burada atama yaparsam bunu şu şekilde. Şöyle. O zaman ben ne yapabilirim? Ben bu döngüyü doğru yazmış olurum. Ancak arkadaşlar bakın cout b değerini de ben buraya yazdırayım. Bakın dikkat edin. Ben APTR'ye burada A'yı atıyorum. Yani bir değerinin içinde bulunduğu adresi atıyorum. Ondan sonra ne yapıyorum? APTR'nin değerini ben bir arttırıyorum. Yani 5'e gidiyorum. 5'e gittikten sonra bakın ne yapıyorum burada? İçeriğini alıyorum. İçeriğini aldıktan sonra adresini alıyorum. Adresini aldıktan sonra içeriğini alıyorum. Yine kendisini gösteriyor. Adresini alınca BPTR artık 5 değerinin adresini gösteriyor burada. Aynı şekilde bakın. Artı artı yaparsam ben burada B'yi, yine ben bunların hepsini tekrarlıyorum ve B'nin içerisindeki değere APTR'nin bir sonraki adres değerini koyuyorum. O zaman ben bu döngüyü yazdırırsam bakın arkadaşlar. Clear'la burada şey yapayım. Ben bunu çalıştırdığımda aslında ben ne göreceğim biliyor musunuz? Bakın APTR'nin içerisinde BPTR zaten APTR'nin bir arttırmış halinin bir arttırılmış oluyor. 7'yi gösteriyor. APTR o zaman bu sefer neyi gösteriyor? Bakın dikkat edin. APTR'yi ben burada bir kez arttırdım. 5'i gösterdi. Burada bir kez arttırdım. 7'yi gösterdi. Bakın APTR'yi buraya koydum. B değerim zaten bu değeri gösterdiği için yine 7, yani son değeri gösteriyor arkadaşlar. <clears throat> Ben size bunu neden gösterdim şimdi? Şundan aslında. <clears throat> Arkadaşlar, bir adam sizin pointerları bilip bilmediğinizi böyle sorularla direkt anlar arkadaşlar. Yani bir yere artı koyabiliyor muyum, eksi koyabiliyor muyum? Size böyle gidip çok basit böyle dili gerçekten açıklayan, dili içeren sorular sorar ve siz gerçekten bunları bilemezseniz sizi işe falan almaz arkadaşlar. Yani siz gömülü yazılım yapacaksanız ya da gerçekten C++'ı bildiğinizi söylüyorsanız kesinlikle bu sentaksların hepsini bu şekilde çıkarıp gerçekten deneyebilmeniz gerekiyor. Çünkü sizin ileride öyle kavramlarımız olacak ki mesela STL kütüphanesini size anlatırken ya da atıyorum bir typedef'i gerçekten efektif bir şekilde kullanmaya başladığımızda bunların adres türleri neydi? Bu türleri gerçekten nasıl atıyorduk, nasıl yapıyorduk? Bunların hepsine sizin detaylı bir şekilde ihtiyacınız olacak. Ha, mekatronikte bu çok işinize yarar mı? Ya arkadaşlar, kesinlikle o kadar böyle çok kompleks kodları öğrenmenize gerek yok. Ama gerçekten dili bildiğinizi söylüyorsanız bunların da öncelik sıralarını, atamalarını, nerede ne tutuluyor, neyi nereye koyuyoruz, bunların hepsini detaylı ve doğru bir şekilde öğrenmemiz gerekiyor arkadaşlar. O yüzden aslında ben bu dersi size anlatmaya, vermeye çalıştım. Yani aslında siz bunu bilmiyorsanız bile alın gidin aynı bu şekilde benim gibi deneyin ve gerçekten burada problemin içinde zaten derleyici size neyin yanlış olduğunu, neyin doğru olduğunu söyleyecek arkadaşlar. Ve çoğu atama işlemi aslında bakın burada bunlardan dolayı hata çıkarıyor. Yani siz bir adres bloğu ayırıyorsunuz. Ayırdıktan sonra şöyle gidip idiomlar koyarlar adamlar buraya. Bu kullanımları, bu statement'ları aslında koyduktan sonra siz bunların ne olduğunu anlamazsınız. Ya bu adam burada nereye işiyor, ne yapıyor, ne ediyor, nereye gidiyor diye. O yüzden bakın bunu gidin burada yapın ki neyle uğraşmayın? Dilin kurallarını gerçekten öğrenmekle uğraşmayın. Yani siz bu problemlerle aslında burada dilin kurallarını çıkarabilirsiniz. Bunları öğrendikten sonra bakın bunlara karşı idiom da yazabilirsiniz. For döngüsünün içerisinde, while'ın içerisine gidip bunları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Profesyonel kodların hepsinin içerisinde böyle yapılar bulunuyor. Niçin? Hem efektif bir şekilde kod yazabilmek için hem de gerçekten kodun okunabilirliğini arttırabilmek için arkadaşlar. Şimdi bakın bu derste bitirdim. Bir sonraki derste ne yapacağım aslında? Fonksiyon bloklarının ne olduğunu ve gerçekten pointerlarla biz bunları nasıl kullanıyoruz? Onlarla alakalı size örnek yapmaya çalışacağım arkadaşlar.